Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Papara ile İş Bankası A T M'den para nasıl çekilir onu göstermeye çalışacağım. Kartımızı takıyoruz. Şifremizi giriyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Para çekme butonuna tıklıyoruz. Makbuz istemiyorum'a tıklıyoruz. Tutarı yazıyoruz ve giriş tuşuna basıyoruz. Bankanız bu işlem için sizden ücret tahsil etmeyecektir diyor. Onaya tıklıyoruz. Önce kartımızı alıyoruz ve paramızı alıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.